Şimdi eski cami, Selimiye Camii, belediye binası. Üç Şerefeli Cami'ye nasıl gidilir sorusunu kendi kendime soruyorum. Doğru gittiğimi varsayıyorum. Girişi nereden ola ki? Ah. Hadi son rota. Buradaki son rota. Şuraya şey yazmışlar. No park etmeyin. <laughs> Şey, işte bu tahta evler, eski evler hep Yahudilerin dedi kadın ama ne kadar doğru bilmiyorum. Bittim, gözün aydın. Hiç bilmediğim bir yerden gitme. Oh, yalnız bu nasıl güzel bir görseldir ya. Müthiş ya. Şuna köpeğe su doldurdum. Elimde kaldı. Seni geberteceğim seni. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Yalnız çocuğun seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Çöp yok ya. Koca camide. Nereye atacağım ben bunu şimdi? Elimde kaldı. Ha. Vay.
Biz de nerede oturacağız?
Of, gidiyorum. Enlemesine dikdörtgen. Evet, içi çok güzel ama dışarıdan daha güzel. Şimdi burada Makedon Kalesi de var ama o nerede? Oraya gidemeyeceğim sanırım çünkü vaktim yok. Bakalım şu buradan gözüküyor mu? Aa, şurası olabilir. Evet.
Sanıyorum ki Makedon Kalesi burası. Zaten restorasyon var. Burası da Kervansaray mı acaba? Tadilat dolayısıyla kapalıyız. Siz değerli bir saray hamamız. Hamam. Aa şey, e, burası şey hamamı mı yoksa o Sokulu Mehmet Paşa hamamı mı? Evet, Selimiye Camii'nin oradaki hamamın şeyi bu sanırım. Burası diye düşünüyorum. Şöyle minarelerimize bakalım ve gidelim arkadaşlar. Geldiğimiz yerden yallah. Üç Şerefeli Camii'yi de tamamladık. Şimdi ben arabayı alacağım, babamı alacağım. Oradan da şeye gideceğiz. Kırkpınar. Akşam olmadan oraya gidelim ki akşamdan önce görelim Meriç Nehri'ni. Aşınmış.
Bu ne ya?
Önümü göremiyorum.
Bu ne ya?
<laughs> Adam gelip arkadan çarpacak bana. Protokol araçları, emniyet, jandarma görevli araçları, basın araçları, başaltı araçları.
Adam orada.
Ana sesini duyuyor musun arabanın?
Hı hı. Ağalar yolu buraya biz ağa mıyız?
Tarihi saray içine hoş geldin. Kanuni Köprüsü. Kanuni Köprüsü diyor ama altında bir nehir bir şey yok. Boş. Ata bak. <laughs> Polis noktası standlar, pehlivan araçları, V I P araçlar. Bu şey av köşküne gidiyor herhalde bu yol. Bu taraf ters gidiyor biliyor musun? Bence öteki taraftan girecektik baba. Bu salonda mı yapılıyor şey? Kırkpınar güreşleri.
Hı hı.
Burada yapılıyor.
İçeride.
Ha? İçinde. Adalı Halil Pehlivan Kapısı. Şimdi burada büstlerini yapmışlar. Kurtdereli, Kel Aliço, Koca Yusuf. Pehlivan heykelleri. Merhum Ağa Hüseyin Şahin tarafından yaptırılmış. Bu. Burası pehlivanların tribünü.
Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Atatürk. İleride de yine büstler var. Bugün gerçekten bayağı bir yol yürüdüm ve aşırı sıcaktı. Biz tabii kaçırdık pehlivan şey Kırkpınar güreşlerini. Temmuz'un altısında mı ne bitmiş? Şu anda Temmuz'un on altısı falan herhalde. Şu an tarihi de unuttum beynim yandığı için. Seyfettin Selim, Hüseyin Şahin, Adalı Halil on sekiz yıl olmuş. Aydın Demir, Hüseyin Çokal, Ahmet Taşçı. Tarihi ve geleneksel Kırkpınar yağlı güreşleri bin üç yüz altmış bir tarihinde Kırkpınar Çayırı'nda başlamış. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Edirne Saray içine alınmış. Kırkpınar Başpehlivanı Türkiye Başpehlivanıdır. Davetiye kırmızı dipli mum ile yapılır. Kırkpınar'ın davet simgesiymiş bu da. Kırmızı dipli mum. Bur- burası Edirne Sarayı. Orası restore ediliyor şu anda. Oraya giriş yok. Yani yapılırsa inşallah bir gün geliriz. Baksana. Milli Saraylar Başkanlığı.
Milli Saray.
Bir sorayım bakayım dur. Şimdi Av Köşkü'ne gidiyoruz. Dördüncü Mehmet'in Av Köşkü. Ha tamam, beş yüz metre ileride diyor. Gidilmiyor demek ki. Burası belki de.
Orası zaten başka, buranın gidişi yok ki.
Yürüyerek gidiliyor. Nasıl ya bak. Aa, ta ileride. Boş ver, gidemeyiz oraya kadar. Oturacaksın mı burada?
Yok, yok.
Ha? O zaman hiç zaman kaybetmeyelim. Beyazıt Külliyesi'ne gidelim. Belki de orasıydı ama boş ver ya. Aha da burası pehlivanların meydane indiği yer.
Bunun içi işte stat gibi. Stat içi stat gibi işte.
Hı hı.
Çok kalabalık oluyor oraya gel şey yapmak.
Burada şenlikler oluyor zaten.
Tabii.
Yalnız var ya, karşıdan araba gelip gelmeyeceğini göremiyorsun.
Evet.
O çok sıkıntılı bu köprüde. Ya Allah.
Bismillah.
Bismillah. Hakikaten pehlivan köprüsü. <laughs> Pehlivan köprüsü de böyle olurdu. Dibi vurur ha. Lastikler tutmuyor. Niye?
Yeni de lastikler onun için.
Sıcaktan mı ondan mı?
Tabii sıcaktı.
Bak ne yazmış. altı yüz altmış dördüncü Kırkpınar Yağlı Güreşleri. otuz Haziran sıfır altı Temmuz.
Yok mu? E, adam giriyor ama.
Baksana.
Ne demiş? yirmi dört saat kamera sistemiyle izlenmektedir. Çıkan adama sorsana bakalım. Nereden girebiliriz diye. Söyleyelim de insanlar bu köprüden gelmesin. Yalnız Göz Köprüsüymüş. Bu köprüden sadece çıkış var, giriş yok. Haberiniz olsun. <laughs> Şivem kay kaydı. Trakya bölgesinde <laughs> olduğumuz için. Aa, bu türbe. Burada dilek dileniyor bu türbede.
Ya git Allah aşkına.
Diliyorlarmış yani. Bir şey, bir şey baba türbesi dedi buraya işte için.
Yok tamam, bu köprü işte. Çekeceğim bu köprüyü.
O ne ya? Kapı çekiyorum da köprüyü. Nehir yok ki altında.
Ama yapmışlar, bir zamanlar varmış demek ki.
Uuu, köprüye bakın. İrmağa gidiyorum. Ay çiçekleri ne güzel açmış ya. Baksanıza. Ama küsmüşler. Akşam oldu ya, kafalarını eğmişler. Ay çiçekleri. Soldan devam edeceksin herhalde. Kimin dedi kapısını çalsan evine misafir eder dedi. Köylerde. İleride bir yerde minare görürsen duracaksın.
Burası mı?
Evet. Maksut Baba Hazretleri.
Maksut Baba Hazretleri.
Burası da olabilir ha, Maksut Baba dediği. Bak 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 bak. Gördün mü? Her yerde bir tarih. Beyazıt Külliyesi'ne gidiyoruz. Allah rızası için arabayı gölgeye çekelim. Beyazıt Külliyesi'ne geldik. Ya umuyorum ki <laughs> orasıdır. Başka yoktur diye düşünüyorum. Evet, aynen Beyazıt Külliyesi.
Yok. Buradan anıtı.
Şimdi Trakya Üniversitesi Sultan ikinci Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi sağ taraftaymış. Onu sonra gezeriz. Önce bir camiyi gezelim. Bu değil de Edirne'de ne kadar çok cami varmış ya. Havuzda su kalmamış. Eskiden öyleydi demek ki. Havuzun içindeydi. Girelim bakalım bu cami nasılmış. Yani böyle enlemesine buradaki camiler. Dikdörtgen planlı herhalde. Gidebilecek.